3, 2, 1. Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz? Keyifler nasıl? Umarım iyisiniz de bugün sizlerle birlikte Galatasaray İstanbulspor maçı yapacağız. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar şöyle yaptık. Lig tablosu bu puan birinci sırada değiliz. Şu an hiç belli değil. Şimdi maçımıza başlayacağız. Kazanırsak birinci sıraya yükseleceğiz. Maçımıza başlayalım mı? Başlayalım. Profesyonel. He, tamam. Kayıtlayalım. Gereklerde birisi yok ya, o yüzden. Bakalım ne. Ha, anladım. Şurada. Tamam. Şimdi oyunumuza başlayalım. Profesyonel. Demirbay abimiz saplayacak kesin. Başlayalım. Şimdi maç evimiz. Onların şeyi başkanı korkma, bizimki Okan Buruk. Başlıyoruz. Icardi, Demirbay, Mertens. Mertens. Mertens kaydı. Yerde kaldı oyuncu. Şunu. Mamadou. Tohane, Dohane, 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 Jackson, Jackson vurdu dışarı. Ama atağa geçtiler ha. Böyle beklemezdim. Şimdi Muslera. Muslera. Muslera Kerem Demirbay'a verdi. Demirbay. Veror okuyamıyorum. Avaz. Sambisa. Zaha. Mauro Icardi. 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 Çalım. Icardi. Çalım atmadı da kurtuldu. Şimdi Mauro Icardi. Şimdi Kerem Aktürkoğlu. Over. Kerem Demirbay. Jackson burada atakta, Mertens aldı. Kerem Aktürkoğlu. Torreira. Mauro Icardi. Icardi atakta. Icardi gol! Icardi! Gol attı. Gol attı. Ali Sami Yen'de. <laughs> Arkadaşlar e-futbol sahası ama ben Ali Sami Yen diyorum. Nasıl? <laughs> Şimdi Mauro Icardi. Mauro Icardi. Icardi. Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu. Nelson. Sanchez. Zaha. Zaha. Icardi. Icardi Mertens'e. Mertens. Çalım. Sürekli çalım diyorum. Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu. Fake attı Kerem Aktürkoğlu. Şimdi Icardi yere kafa, kaleci. Kaleci. Kaleci tuttu son anda. Söyleme, aynı şeydeki gibi. Neydi onun adı? Hatay Spor maçında 1-0 kazandı ya Galatasaray. Hani onun golü gibi. Şimdi Mertens. Mertens. Deri Kök gol! Kerem Demirbay. Demirbay gol. Deri Kök sandım ha. Bakın gole. Bak Mertens vuruyor. Bak bak. O gol çarpmış ona. Bak bak. Pozisyon böyle. Bak. Böyle geliyor. Ayağına çarpıyor. Ama azıcık da vuruyor gibi geldi. 2-0 yaptı Demirbay. Şimdi Zaha. Daha Erdoğan. Başkan Erdoğan. Morabas. Demirbay. Icardi. Icardi Zaha. Zaha. Zaha Deriköy'e bıraktı. Derikköy. Icardi yere kafa attı. Kaleci Arda. Şimdi Aver. Ali Yaşar. Demirbay yele aldı. Mertens. Icardi. Mertens. Kerem Aktürkoğlu. Over. Over. Icardi vurmadı. Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu. Tam ceza sahasının dışından vurdu. Mükemmel bir gol. Bakın ceza sahası dışından vurdu herhalde. Bak Icardi vurdu, olmadı. Pardon, ceza sahasının dışı değilmiş arkadaşlar. Bak. Yanlış söyledim. Ama güzel bir goldü. Yeşil. Muhammed Yeşil. Serkan Deli. Yaşar. Yaşar. Kerem Aktürkoğlu burada atakta. Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu ne yapıyor? Duhaley. Duhaley. Jackson. Jackson. Lucas Torreira. Oy, çok güzel kayarak aldı. Zaha. Zaha. Zaha ne yapıyor? Zaha. Zaha. Galatasaray. Ay, Mauro Icardi. Kerem Demirbay. Mertens. Vurdu direkt. Şimdi Kerem Aktürkoğlu vurdu. Ama ayakla kurtardı.
Mertens direk'e vurdu. Vurmasaydı gol zaten. Şimdi Neri kaleci. Yelek goller kullanacak Galatasaray. Mertens, Mertens, Mertens. Ora Icardi. Nelson, Nelson, Nelson atakta. Nelson, Nelson, Nelson. Mauro Icardi. Gol. Yine kafayla. Bu adamın ne biçim bir kafası var. Mükemmel bir gol. Hep kafayla atıyor. Mükemmel ha. Hep kafayla atıyor bu Icardi aslında. Zaten kolay bir gol. 4-0 yapıyor Galatasaray. Kerem Aktürkoğlu. Aver, Aver çok güzel atak. Aver, Aver bir şut. Hay, kaleye girseydi var ya. Şimdi ikinci yarıya başlayalım. Şimdi Mauro Icardi. Yeşil. Victor Nelson kafa. Aver. Aver aldı. Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu. Mertens. Mertens atakta. Mertens. Mertens. Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu. Yeşil. Morabas. Mauro Icardi. Şimdi Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu. Mükemmel bir gol. Muhammed Kerem Aktürkoğlu. Mükemmel gol attı. Tam kenardan. Gole bakın gole. Bunu neydi ona? Bunu İrfan Can atamaz. <laughs> 5-1 5-1 5-1 olmasın. Ay ay çok gol sapladık ha. Şimdi Zaha, Zaha, Lucas Torreira, Lucas Torreira, Mauro Icardi. Mauro Icardi ayakla kurtardı. Zaha vuramadı. Şimdi Kerem Demirbay. Kerem Demirbay Icardi hat-trick yapmak istiyor. Mertens atakta. Mertens şimdi Icardi atak. Icardi. Sanchez, Lucas Torreira. Şimdi Icardi alamadı. Yeşil. Çok da başım döndü. Jackson. Jackson. Jackson Aver. Muslera. Muslera. Çalım. Muslera. David Sanchez ile Muslera. Aver. Aver. Nereye atıyor? Nelson. Nelson. Hayır Mamadou. Mamadou atma Mamadou. Şut Muslera. Adamsın Muslera. Bak gollere gitti. O gol olmayacak. Şu goller biraz zor onlar için.
İnşallah gol olmaz. Şimdi Nelson şut Muslera eliyle kurtardı. Şimdi Davinson Sanchez. Sanchez kayarak kurtardı. Şimdi Mertens. Mertens alamadı. Rosa. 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 <laughs> Rose. Şimdi Mauro Icardi. Mauro Icardi. Ama ittiler ya. O penaltı. Sanchez. Sanchez. Sanchez çok yüklendi. Şimdi Lucas Torreira. Mertens. Mertens. Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu. Mauro Icardi yerde. Icardi yerde. Penaltı o penaltı. Ha penaltı vermiyorsanız yok size. Şimdi Zaha. Mertens. Mertens sonra Icardi. Hadi Icardi. Yok olmaz bu iş. Kerem Demirbay. Hadi ya atın diye. Nelson. Kerem Demirbay. Ha hat-trick yapsın Icardi. Aha. <laughs> 6. golü istiyoruz. Aha aha. Icardi vur. Icardi vur. Icardi vur. Vur vur. Vur. Vur Icardi hat-trick yap. Arkadaşlar hat-trick yapmadı. 2 gol attı. Bir golde Demirbay, bir golde şey attı. İki golde Kerem attı. Arkadaşlar gol yiyeceğiz. Hayır. Hayır o gol olmayacak asla. Hadi hadi Nelson. Hadi Icardi. Hadi gol olsun. Gol olmayacak. Nelson. Kerem Aktürkoğlu. Ay orada süre çaldım. Evet Galatasaray 5-0 İstanbulspor'u mağlup ediyor. İşte arkadaşlar kazanırız işte biz. Bakalım diğer takımlar ne durumda? Bakalım Beşiktaş 1-1. Oo, Fenerbahçe 3-1 almış demek. Trabzon'da 1-0. Evet Galatasaray 1. sırada çıkıyor. Diğer maçımız Çaykur Rizespor'da. Hemen Kerem Aktürkoğlu'yu da alıp bitirelim. Şöyle Kerem Aktürkoğlu'yu alalım. Tamam, Kerem Aktürkoğlu'yu aldık. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ve arkadaşlar kanalıma abone ve like atarsanız Brawl Stars da gelecek. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.